Hiç düşündünüz mü Osmanlı'nın gerçek sınırları ne kadardı? Bunu öğrenmek için tahmin yürütebiliriz. Mesela Osmanlı Viyana'yı aldığına göre, bu arada en gelişmiş sınırları hakkında konuşuyoruz. Viyana'yı aldığına göre benim tahminim Osmanlı'nın haritası böyle olacak. Yani bence böyle olacak. Sizce nasıl olacak? Yorumlara yazabilirsiniz. Orada uygulamanın adını soracaklar olacaktır. Uygulamanın adı arkadaşlar World Provinces. Yani bu Avrupa'da tabii ki de. Ama orijinali World Provinces. Tamam mı? Avrupa, sadece Avrupa'da ise Avrupa'da piyasa çıkar. Yani bence Osmanlı'nın gerçek sınırları bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Artık yoruma bir şeyler yazın lütfen. Kimse yorumlara bir şey yazmıyor artık. Hatta bu arada bir şey diyeceğim. Hadi bu ülkeyi tahmin edin video var ya. Hatta göstereyim bak. Bakın. Şu bu değil bu. Heh, şu ülkeyi tahmin et videom var ya. Oradaki yorumları ben kapatmadım. Yani yorumları ben kapatmadım. Kendi kapanmış. Gerçekten ben kapatmadım bu arada. Kendi kapanmış. Yemin edebilirim. Başka söyleyecek bir şeyim yok herhalde. Yani abone olun. <laughs> Like atmayı da unutmayın. Bir de yorum yapın. Yani sadece like atıp yorum yapıp bir de abone olacaksınız arkadaşlar. 3 saniyenizi alır. Çok da onunla neyle konuşmak istemiyorum. Neyse, videoyu çabuk tut. Sonra yüklenmiyor. Yani yüklemesi çok geç oluyor. O yüzden hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay.